Adım Kemal. Sizlere yaşadığım olayları anlatacağım. Bunu kimseye anlatamadım. Belki dışlar, belki de dalga geçerler diye. Ama burada anlatarak içimi dökmek istiyorum. İyi dinlemeler. Nefsimin yüzünden kötü bir şey yaparak hayatımı mahvettim. İnsanoğlu neden para ve gücü çok sever? Bunun cevabını işte hayatımda aldığım derslerle öğrendim. Çok acımasız bir ders oldu. Bilmem Allah artık affeder mi? Hala hatalarımın affı için Allah'a yalvarmaya devam ediyorum. Bu olaylar ben 12 yaşlarındayken başladı. O zamanlar köylük, iki tarafı dağlarla çevrili bir yerde yaşardık. Ailem bunları öğrenene kadar beni köy dışarısına çıkartmazdı. Her zaman evde veya ev yakınlarında durmamı isterlerdi. Buna karşı gelemezdim. Ne zaman köy dışına merak ederek çıkmak istesem, anında ailemin haberi oluyor veya bir problem oluyor, köy dışına çıkamıyordum. Köy terk edilmiş gibiydi. Çocuklukta bunu normal karşılar, garipsemezdim. Ama hiç de normal bir şey değildi. Bulunduğumuz köy, cinler tarafından sahiplenilmiş ve sadece birkaç büyücü yaşardı. Bu büyücülere benim ailem de dahildi ve bir tarikat gibilerdi. Ben 12 yaşlarımdayken bana bu olayları anlatmış ve şaşırmama neden olmuşlardı. Çocuktum ve böyle şeyleri idrak edemiyordum. Doğal olarak fantastik olarak nitelendirilen ve çocukluk hayal gücüyle her şeyi yapabileceğimi sandığım bir algı içerisine girdim. Ailem bunu çok iyi bir şey gibi ve insanlara yardım edebileceğim bir şey olarak anlatıyordu. Dinler hakkında hiçbir bilgim yoktu. İnsanlar nasıl ve neden yaratılmış? Yaratıcı kimdir? Neden bu hayattayım bilmezdim. Ailem ise bana her şeyi farklı anlatıyordu. Ailemin büyü öğretimleri birkaç yılımı almış ve 18 yaşlarına kadar gelmiştim. Artık köyden çıkmama da izin veriyorlar. İlk büyümü yapmamı istiyorlardı. Ne tür büyü yapabilirim diye düşünüyordum. Bildiğim çoğu büyü kötüydü. Cahilliğim ve para hırsımın yüzünden define için bir büyü yapmak istiyordum. Bunun iki türü vardı. Ya definenin olduğu bir yeri tespit ederek orada bir ortakla kazacak ve ortağı onlara kurban edecektim. Ya da kendi isteği olmayan bir kişiyi cinlere mühürleyecektim. İkinci seçeneği seçmiştim. Birini mühürleyecektim ama bu köyde olmazdı. Çünkü bu köyde herkes büyücüydü. Birkaç evde yaşayanlar vardı ve onlar da aile olarak yaşamaz. Evlerinden bile çıkmayan insanlardı. Karşı köylere gidecektim. Artık olgunluğa ulaşmış ve tüm öğreneceklerimi öğrenmiştim. Büyüyle hayatta kalabileceğimi ve her türlü büyünün kendime veya insanlığa iyi olduğunu sanıyordum. O zamanki cahilliğim ve aklım işte. Kurban versem bile bu kötü bir şey değil diye düşünüyordum.
Köyden ayrılacağım zaman gelmişti. Tüm eşyalarımı toplayacak ve son geceyi ailemle geçirecektim. İşte o gün başladı her şey. Tüm kötü anılarım ve hatalarım. Hayatta her zaman mutlu olamazdım. En sevdiğim ve hiç kaybetmek istemediğim ailem öldüğü geceydi. Köyü terk ettiğim gece. Şu anda onlardan nefret ediyorum. Bir kırıntı bile sevgi yok içimde onlara karşı. Keşke onlar hiç ailem olmasaydı diyorum. Beni bu yaptığım hatalara, büyüyü çok iyi gösteren ve büyü yapmayı iyi bir şeymiş gibi alıştırdıkları için her zaman onlardan nefret ediyorum. Akşam zamanları bavulumu hazırlamış ve karşı köylerden birine define için bir büyü yapmaya gidecektim. Belki de defineye sahip olduktan sonra daha büyük bir büyü yapabilirdim. Artık büyünün verdiği güçle kendimi yenilmez görüyordum ama hiçbir şeymişim. Yorgun olduğum için ve saat 6 gibi çıkacağım için erkenden uyudum. Ama uykum kısa sürdü. Birkaç el silah sesiyle irkilerek uyandım. Hızlıca ayağa kalkıp ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Annemin bağırışıyla hayatımda ilk korku hissettim. Kaç diye bağırdığı zaman zor zamanlar için kullandığımız bir odadaki gizli bölmeye doğru yöneldim. Ne olduğunu anlamıyordum ama dediklerini yapmazsam ben de zarar göreceğimi düşünüyordum. Kapağı açtığım zaman kırmızı gözlü bir varlık gördüm. Hızlıca aşağı atladığım zaman varlık bana bakarak ilerlemem için işaret yaptı. Eskiden gördüğüm ve büyüler öğretilirken arkadaş olduğum bir cindi bu. Hızlıca tünelin sonuna gelmiş ve küçük delikten tırmanarak çıkmıştım. Delikten çıktığım zaman üzerim toprak ve çamur içerisinde kalmıştı. Ama bunu önemsemiyordum. Silahı kimin ateş ettiğini merak ediyordum. Cin hala yanımdaydı ve ona orada ne olduğunu sordum. Bana o zaman üzüldüğüm ama şimdi olsa umursamadığım olayları anlatmaya başladı. Annen ve babam bilmeden bir hüddam yakınına büyü yaptı. Bu hüddam yakını hüddama söylediği zaman onu kurtardılar. Ama büyü yapılanın başka bir yakını gelerek aileni bir silahla öldürdü. Hüddam neydi bunu bilmiyordum. Ona sorgular gözlerle bakarak sordum. Bana hüddamın sevilmeyen, nefret edilen türde insanlar olduğunu, cinleri ve özellikle büyücüleri acımadan öldürdüğünü ve onlardan korktuklarını söyledi. Bunu dediği zaman ailemi öldürdükleri için içimde insanlara ve özellikle hüddamlara karşı fazlasıyla öfke oluşmuştu. Onlardan nefret etmeye ve büyüler yaparak hepsini öldürmeye adamıştım kendimi. Define veya başka şeyler bitmişti. İntikam alma vaktiydi. Bunu o cin de anlamış olacak ki, gidelim efendim, intikam sizin de hakkınız. Ama şu an olmaz. Sığınacak bir köyde size bir ev lazım olacak. Büyücü olduğunuzu belli etmeden onlara zarar verebilirsiniz. Sizi o hüddamın ve yakınlarının yaşadığı köye götürebilirim dedi. Onları öldürmek istiyordum. Bundan dolayı köye gitme kararını onaylayarak onunla beraber yürümeye başladım. Köy uzaktı ve güneş doğduğu zamanlarda oraya varmıştım. Her ihtimale karşı köy adını vermeyeceğim. Vardığım esnada çok yorgundum ve elbiselerim de çamur içerisindeydi.
Köy kahvesine girerek yardım istemeyi düşündüm. Girdiğim zaman herkes bana şaşkın şekilde bakıyordu. Elbiselerim yırtık ve çamurluydu. Bundan dolayı çekinerek ve korkuyla bakıyorlardı. Birkaç köylü yardım için bir masaya doğru oturttular beni. Çay falan ikram ederek sorular sormaya başladılar. Ne diyeceğimi bilmiyordum. Büyücü olaylarını anlatamazdım çünkü bu ailemi öldürenlerin köyüydü. Bilemediğim için de hiçbir şey söylememeyi seçtim. Aralarındaki yaşlı bir adam, "Tamam, çocuğu sık boğaz etmeyin, bırakın bir soluklansın, biraz sonra anlatır" dedi. Diyecek bir yalan bulmak için güzel bir fırsattı. Çayımı içiyor ve onlara yapacağım şeyler için planlar kuruyordum. Köyde hiçbir insan kalmayacaktı. Hepsi yapılanlar için cezalarını çekeceklerdi. Çayımı bitirdiğim zaman biraz da olsa kendime geldiğim için soru sormaya başladılar. Ailemin çoktan öldüğünü, evsiz olduğumu ve yaşayacak bir eve ihtiyacım olduğunu söyledim. Sağ olsunlar, yaşayacak bir ev vereceklerdi. Ama öfke o kadar gözümü karartmıştı ki onların iyiliklerine karşı kötülükler yapma isteği dolmuştu içim. Olayları onlara detaylı anlatmış, biraz da olsa güvenlerini kazanmıştım. Bu şekilde onların iyiliklerini kullanarak tüm köyü yok etmeyi düşünüyordum. Konuştuğum kişilerden en yaşlı olan kişi kalkarak "Ben köyün muhtarıyım. Bir problem veya bir sorun olursa bana söyleyebilirsin. Köyümüze hoş geldin delikanlı. Küçük, fazla bakımı olmamış bir evimiz var. Ama tadilat yaparak daha iyi hale getiririz. Orada yaşamaya başlamak istersen istediğin kadar kalabilirsin" dedi. Bunu demesi beni mutlu etmişti. Orada kalacak ve tüm büyülerimi orada halledecektim. Çok iyi kalplerdi ve yemeği bile onların getirebileceklerini ilave etti. Tabii annesiz babasız kalmış yetim bir çocuğa herkes destek çıkardı. Özellikle böyle iyi kalpli köylüler. Halbuki bilseler ki benim ve ailemin büyücü olduğunu bana neler yaparlardı herhalde. Muhtar eve kadar eşlik edip başka bir şey lazım olursa bana söyleyebilirsin diyerek geri döndü. Ev kulübe tarzında bir şeydi. Tahtadan yapılmış basit bir yapı. Birkaç eşyası olan tek odalı bir evdi. Küçük bir soba, bir gaz lambası ve eski bir koltuk vardı içerisinde. Burada büyülerimi rahatlıkla yapabilirdim ama hiç eşyaya sahip değildim. Büyü kitapları, büyü eşyaları hepsi evde kalmıştı. Büyü eşyaları zor bulunan eşyalardı ve bu eşyaları köydeki hiçbir insandan isteyemezdim. Bu akşam evime gitmem gerekiyordu. Hazırladığım bavulu da almalıydım. İçerisinde birkaç araç gereç ve elbiselerim vardı. Bu köy ve yaşadığım köy arasında biraz zaman vardı ve en erken diğer gün gündüz gidebilirdim. Fakat köylülerin de hiçbiri şüphelenmemeliydi.
Çünkü birdenbire ortadan kaybolmam benim büyücü olduğumu anlamalarına sebep olabilirdi ya da herhangi bir şekilde işkillenebilirlerdi. Bundan dolayı artık dostum olan cini yanıma çağırdım. Ona benim görüntümde görünmesini söyledim. Ayrıca köylüyü gerekmediği sürece bu eve getirtme diye söyledim. Yola gece gibi çıkacaktım. Hızlı ilerlediğim için 4-5 saatte gelmiştim. Yorulmuştum ama buna değmişti. Eskiden tüm güzel sandığım anılarımın biriktiği ve sonrasında ise tek bir silahla anılarımın yok olup gittiği ev karşımdaydı. Kapı yarım açıktı. Ondan dolayı hiçbir sorun olmadan hızlıca eve girebildim. Eve girdiğim zaman ailemin cesetleriyle karşılaştım. İkisi de cansız, boylu boyunca yatıyorlar ve kafalarından vurulmuşlardı. Onlara gözlerim dolu dolu bakarken birden bir ışık hüzmesinin içerisinden iki tane kabile lideri belirdi. Bunlar annem ve babamın büyücülük yaparkenki cin kabilelerinin liderleriydi. Onlara yardım eder ve büyülerini güçlendirirlerdi. İki lider beni selamlayarak artık efendilerinin ben olduğunu söylediler. O köylüleri daha kolay şekilde yok edecektim. Daha basit intikamımı alacaktım. Her şey hazırdı. Tam çıkmak için kapıya yönelecekken cinden biri durmamı söyledi. Ona bakarak nedenini sorduğum zaman birkaç kişinin eve doğru geldiğini ve evi yakmak istediklerini belirtti. Kapağın olduğu odaya doğru yöneldim ve tekrardan hızlıca içeri atladım. Tünelin başındayken duman kokularını alıyordum. Bundan dolayı hızlı hareket ederek bavulla beraber tünel sonuna ilerledim. Ama böyle olmayacaktı. Beni görebilirlerdi. Bu korkuyla bildiğim küçük bir tılsım yaptım. Bunlar basit insanlardı. Hüddam değillerdi. Hüddamlar büyüleri anlayabilirdi. Bunu cin dostlarımdan öğrenmiştim fakat bu insanlar anlayamazlardı. Kafa karıştırma tılsımını onlara karşı uyguladım. Birkaç sözcük okuyarak cin liderlerini onlara doğru yönlendirdim. Benim okuduğum sözcüklerle güçlenen cinler onların kafasını karıştırıyordu. Beni tabii ki de göremezlerdi ama ağırlıkla tünelden çıkamazdım. Sonunda tünel bitmiş. Ağırlık fazla olsa da çıkmayı başarmıştım. Yine üzerim toprak ve çamurla kaplanmıştı ve köye böyle gidemezdim. Bavuldaki üstlerden birini giyerek diğer üstü tünel girişine fırlattım. Ağırlıkla yürüdüğüm için yol yarısında çok yorulmuştum. Tek çözüm uyumaktı ama uyurken gafil avlanabilirdim. Bu olayı paranoyak gibi düşünüyor, gerçekten düşmanlarmış gibi planlar kuruyordum. Biraz önce gördüğüm iki cin liderini çağırıp bekçilik yapmalarını istedim. Biri gelirse bana haber verecek ve güneş doğmadan beni uyandıracaklardı. Uyuduğum esnada kabuslar görüyordum. Ailemin öldürülüşü, kanların saçılması, onların acı çığlıkları, beyazlar içerisinde bakan korkunç şekilde ve iri görünümlü birkaç cinin onlara bakışları ve hatırlamadığım garip detaylar. Bir uğultuyla uyanmıştım sonunda. Bu uğultu sesini uyanmam için cin liderlerinden biri çıkarıyordu. Güneş doğmak üzereydi. Eşyalarımın hepsini alarak tekrardan yola koyuldum. Köye varmıştım ama kimseye görülmemeliydim.
Gerçekten bu olaylar paranoyak olmama sebebiyet göstermiş ve öfkemin kontrolsüz olmasına sebep olmuştu. Küçük bir tılsım yaptım tekrardan. Küçük bir kağıda göz resmi çizerek görünmemi engelleyecek basit bir tılsımdı. Sonra bu tılsımı cebime yerleştirdim. Yerleştirdiğim anda tılsımın koruyucusu olan bir cin gelerek duman şeklinde bedenime girmeye başladı. Çoğu büyü ve tılsımın cinler tarafından görülebilir bir enerjisi vardır. Bu sebeple oluşturulduğu anda bir cin gelebilir. Büyü tılsıma yardımcı olabilir. Bir de bilmeyenler için vefkler vardır. Bunlar da onlarla anlaşma yapmaya ve anlaşmadan caymalarını engelleyen bir şeydir. Neyse, bu tılsımı yaptıktan sonra hiç kimse beni görmüyor, duymuyordu. İçimdeki cinle beraber tılsımı korumak için de 5 cin daha vardı. Evime gelmiştim. Eve girdiğim zaman direkt tılsımı yaktım ve koruyucu olan cinler yanımdan uzaklaştı. İşim onlarla bitmişti. Kırmızı gözlü olan cin dostumu çağırarak köy içerisinde bir hüddam olup olmadığını öğrenmeliydim. Emrimi yerine getirmek için yanımdan ayrılarak birkaç haberciyle beraber aramaya gitti. Ben de yapacağım planları düşünüyordum. Köyden ve içerisindeki insanlardan nefret ediyordum. Köyü cinlere vererek gücüme güç katabilir, insanları kurban ederek yeni cinleri himayem altına alabilirdim. İlk muhtarı öldürerek köyü lidersiz bırakmayı düşünüyordum. Köyün muhtarı olmazsa köy savunmasız kalacak diye düşünüyor. Böyle planlar yapıyordum. Sonra da hüddamları öldürmeye kararlaştırmıştım. Kırmızı gözlü olan cin dostumu ve diğer iki cin liderini çağırarak ne yapacağımı ve planlarımı belirttim. Onlar da bana sadık olduklarını söyleyerek planı uygulamak için her zaman hazır olduklarını söylediler. Cinler eğer bir kurban alırsa veya bir tılsım ya da bir büyüye hizmet ederse enerjisi ve güçleri çoğalır. Büyüde yapılan bazı eşyalar, örneğin kemikler veya sevdikleri türdeki tozlar onları lezzetlendirir. Muhtara acımasız bir büyü yapmayı düşünmüştüm. Ona kırık kemik büyüsü yapacaktım. Bunun birkaç türü vardır ama ben bilinmedik olan bir türden yapacak, kemiklerinin tek tek kırılarak ölmesini sağlayacaktım. Çok acımasızca bir büyüydü. Yemek vererek yardımcı olan bir insana bunu uyguluyordum. Öğlen saatlerinde kapı çaldı. Düşüncelerimden sıyrılarak kapıyı açmaya gittim. İstediğim kişiydi bu gelen. Muhtar gelmiş ve bana yemek getirmişti. İçeriye geçmesini ve soluklanmasını istedim. Bir bardak su verdim ki bunun üzerinden ona bir büyü yapabileyim. Hiç tedirgin olmadan içti ve Allah razı olsun dedi bana. Dedim ya, o zamanlar dinleri bilmiyordum. Allah nedir bilmezdim. Haşa, büyüye tapar olmuştum. Biraz oturdu ve havadan sudan konuştuk. Sonunda gitmek için izin istedi muhtar. Ben de fazlasıyla sıkılmıştım. Yarım saat boyunca oturmuştu. Gittiği zaman büyüyü yapmak için muhtarın su içtiği bardağı aldım. Büyüyü detaylı anlatmayacağım. Ama bazı hayvan kemiklerini kullanarak bir kişinin saçı, tırnağı veya dokunduğu bir eşyadan olan bir büyüydü. Bunun için bardağı kullandım. Bir çember içerisinde kemikleri kırarak, büyüyü gerekli tılsımlarla okuyarak güçlendirdim. Şimdi de bir poşete koyarak gömmek gerekiyordu. Bunu da bir şekilde yaptım.
Zaten gömüleceği yer önemsizdi. Bir gün sonra muhtar istediğim gibi evinde kemiklerinin çoğu kırılmış, korkunç bir halde ölmüştü. Büyü çok hızlı işlemiş ve benim yüzümden iyi kalpli bir insan ölmüştü. O zaman umursamazdım. Ama şu an anlatırken keşke hiç yapmasaydım diyorum. Jandarmalar gelmiş, çoğu köylüden ifade alıyor, olayları anlamaya çalışıyordu. Ben de bu olaylar olurken ortalıkta geziniyordum ki köylünün benden şüphelenmesini istemiyordum. Sorgu akşama kadar sürmüş ama bir sonuç alınmadığı için jandarmalar sorguyu bitirmiş. Muhtarın cesedini alarak gitmişlerdi. Ben de evimin yolunu tutarken iki kişinin gizlice bir duvar dibinde konuştuğunu fark ettim. Onlara doğru yaklaşıp dinleyecektim ama görülmekten korkuyordum. Kırmızı gözlü cinin yanında hiç görmediğim türde bir cin belirdi. Korkmuştum ama belli etmiyordum. O cin sayesinde konuşulanları uzakta da olsam duymaya başladım. Oradaki adamlardan yaşlı olanı muhtarın büyü yoluyla öldürüldüğünü söylüyordu. Bu alemin ölmesine sebep olan Hüddam'dı muhtemelen. Diğer adam da alemi silahla öldüren adam. Tüm bilgiler garip görünümlü cin sayesinde zihnime doluyordu. O büyücü bu köy içerisinde hala ve kim olduğunu bulmalıyız dedi Hüddam. Beni bulamazlardı, böyle umuyordum. Eğer bulurlarsa her şeyin sonuna gelir, hiç intikam alamazdım. Onlara görünmemek için hızlıca oradan uzaklaştım. İşimi hızlı ve kolayca bitirmeliydim. Eve gelip bazı bilmediğim büyüleri öğrendiğim kitabımı aldım. İstediğim önemli bir büyüyü arıyordum. Nihayet buldum. Adını vermeyeceğim. Sayılı insanların bildiği bir kabileyi bu büyü yardımıyla çağıracaktım. Kabile adını bir risk olmaması için vermeyeceğim. Çok farklı ve mide bulandırıcı eşyalar gerektiği için büyü eşyalarını kısaca anlatmak istiyorum. Birkaç hayvan kemiği, domuz kanı, çember oluşturmak için tütsüler, hayvan iç organları gibi eşyalar gerekiyordu. Bulamadığım eşyalar vardı ama akşam olduğunda köylünün hayvanlarını telef edebilirdim. Onları büyü malzemesi olarak kullanmayı düşünüyordum. Başka çözüm yolu yoktu. Akşam olmuş, el ayak çekilmişti köyden. Köy zenginlerinden olan birinin ahırından 3 koyun çalacaktım ve onları büyü eşyası olarak kullanacaktım. Kapıyı açık bırakmıştı. Bundan dolayı girmem kolay oldu ve hızlıca hayvanları bir bıçak yardımıyla o kabileye kurban ettim. Domuz kanı işi basitti. Büyü malzemelerimin olduğu eşyalar arasında bir kap içerisinde vardı. Kafaları hariç hayvanları birkaç torbaya koyarak hızlıca kimseye görünmeden oradan ayrıldım. Eve geldiğim zaman büyüyü hızlıca yaparak kabileden istediklerimi almak istiyordum. Domuz kanıyla çemberi çizerek büyüdeki gerekli şeyleri yaparak cin kabile liderini çağırdım.
Lider geldiği zaman hayvan kemiklerinden ve tütsülerden beslenecek ve karşılıksız bir şey isteyecektim. Sonuçta köyü yok etmeleri için onlara kapı açıyordum ve bunun için benden bir şey isteyemezlerdi. Sonunda gelmiş ve gelir gelmez ne istediğimi sormuştu. Ona bu köyü verdiğimi, bu köyü yok etmesini söyledim. Neden bunu istediğimi sordu ve ona bu köylülerden nefret ettiğimi, hepsini yok edeceğimi söyledim. Peki diyerek anlaşmayı kabul etti. Mühürlü bir anlaşma yapacaktık. Güven için önemliydi. Eğer öyle yapmasaydık beni de öldürebilirlerdi. Her şey tamamlanmış, yorgunluktan dolayı uyumuştum. Sabah kalktığım zaman olanlarla büyünün tuttuğunu anladım. Tüm köylünün hayvanları ve ekinleri telef olmuş. Herkes öfkeliydi. Diğer günler ise köylüler arasında karışıklıklar ve birkaç kişinin ölümleri baş gösterdi. Ama her şeyi anlayacağım son gün, o gün neyin ne olduğunu anladım. Gece nefretin verdiği mutlulukla uyumak için yatağa uzandım. 5 dakika ya geçti ya geçmedi. Kapının gürültüsüyle uyandım. Ağırca kapıya yöneldim. Açtığım zaman Hüddam ve ailemi vuran adam vardı. Onlara çok öfkelendim ve tılsımlı sözcükler okuyacaktım ki Hüddam elini kaldırarak durmam için bir işaret yaptı. Durmayacaktım ama dediğiyle meraktan dolayı durmak istedim. Bana tam olarak şunu dedi. Anlattıklarımdan sonra ne istiyorsan onu yapmakta özgürsün. İçimde onu dinleme isteği oluştu o an. Ben tılsım okumayınca Hüddam anlatmaya başladı. Evlat, beni iyi dinle. Senin ailen büyücüydü. Büyücülük için sana eğitim verdiler ve hiçbir dinden bahsetmediler. Bahsetselerdi belki büyücü olmazdın. Bizim dinde büyü yapmak yasaktır. Sana bizi düşmanları gibi anlattılar. Biz kimseye düşman olan insanlar değiliz. Geldin, gördün. Biz seni hiç tanımıyorken buraya aldık, ev verdik. Ailenin öldürülmesine gelecek olursak, onlar da silah ateşleyince biz de kendimizi koruduk. Ama vurmasaydık bir sürü can yakabilirlerdi. Sana bir teklifimiz olacak. Bu büyü işlerini bırakarak Allah'a tövbe et ve biraz da olsa huzur bul. Fakat köyde de senin yaptığın büyü var. Bunu da bozman lazım dedi Hüddam. Tabii içimdeki öfke hemen Hüddam'ın dedikleriyle bitecek gibi değildi. Ancak birkaç gün boyunca sürekli Hüddam'ı ve köyün imamını dinledim. Hüddam hocam bana tüm dini ve gerçekleri anlattı. Bunları öğrendikten sonra neyin ne olduğunu, ailemin kim olduğunu anladım. Köydeki büyüyü bozdum. Yaptıklarım için Allah'tan af diledim. Dine girdim. Ama bir şekilde çıkıyor işte. Yaktığım canlar ve öncelerde yaptığım büyüler hepsinin bir cezası oldu. En büyük ceza, artık yürüyemiyorum. Bir kişinin bakımına muhtacım ve size bulunduğum bakım evinden yaşadığım her şeyi pişmanlıklar içerisinde anlatıyorum. Allah ben ve ben gibi olanları affetsin. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.